Ve terörün kökünü kazıyacak, milli birliğimizi ve kardeşliğimizi güçlendirecek yeni bir anayasayı milletimize hediye edeceğiz. Temiz siyaset, dürüst yönetim için bizimle yürü Bartın. Dik baş, tok karın, mutlu yarın için bizimle yürü Bartın. 7 Haziran'da MHP'ye oy verecek misiniz? 7 Haziran'da vatana, millete ve geleceğinize sahip çıkacak mısınız? Genel seçimler büyük milletimizi tıpkı asırlar öncesinde olduğu gibi lider ülke Türkiye ülküsüne götürecek yolun başlangıcı olaraktır. Değerli Bartınlar, 650 milyon ton kömürü yer üstüne çıkarmak için TKK'ya işçi alınması ve TTK'nın modernizasyonu, organize sanayi bölgesinin genişletilip yeni fabrikalar getirilmesi ve işsizliğe son verilmesi için Milliyetçi Hareket Partisi olarak her türlü desteği kendi iktidarında ise gerçekleştirmeyi devlet sözü olarak vermektedir. Muhterem Bartınlılar, 3 Mayıs'ta seçim beyannamemizi toplumsal onarım ve huzurlu gelecek adıyla ilan ettik. Emekli kardeşim, biliyorum sıkıntıdasın, geçinemiyorsun, zor hayat şartlarına mahkumsun, hatta karnını doyurmakta güçlük çekiyorsun. Emeklilerimize sesleniyorum. Mart ayında 1400, Eylül ayında 1400 lira olmak üzere yılda toplam 2800 lira emekli destek ödeneği almak için bizimle yürüyün. Esnaflarımızın emekli aylığından kesilen sosyal güvenlik destek priminin kaldırılması için kararlı adımlarla yürüyoruz. İmamsız ve müezzinsiz cami kalmaması için çalışacağız. Köy ve mahalle muhtar maaşlarının en az asgari ücret kadar yükselmesi, yani en az 1400 lira olması için gereğini yapacağız. Köy ve mahalle ihtiyar heyetinde görev alan kardeşlerimin her ay 150 lira huzur hakkı alması için lazım gelen tedbirleri alacağız. Çiftçilerimizin belini büken mazotu 1 lira 75 kuruşa indireceğiz. Tarımı canlandırmak, çiftçimizi, hayvan üreticimizi borçtan, dertten kurtarmak için bizimle yürüyecek misiniz? Hayvan üreticilerimizin yem ve kepek başta olmak üzere kullandıkları girdilerdeki KDV'yi %1'e düşürmek için yürüyüşümüzü hızlandıracağız. Bizimle olmaya var mısınız?
Yoksul kardeşim, 25 gün daha dayan. Senin sorunlarını hepten bitireceğiz. Bugüne kadar kim, hangi ad altında, hangi tutar ve miktarda yardım alırsa alsın, anasının ak sütü gibi helali olan sosyal yardım ve desteklerden kesinlikle mahrum bırakılmayacaktır. Ve de bu yardımları refah artışı kapsamında arttırıp yüzleri güldüreceğiz. Muhtaç durumda olan ailelerimizin en az bir ferdine iş vereceğiz. Uğurlu olsun. İş sağlanana kadar asgari ücretin yarısı kadar, yani 700 lira aile desteği adı altında ödeme yapacağız. 65 yaşını doldurmuş kardeşlerim, rahat olun, size ödenen aylığı 300 liraya çıkaracağız. Kamuya ait atıl arazileri yoksullarımıza tahsis etmekle kalmayacak, istihdamı oluşturmak amacıyla büyük ya da küçük baş hayvanları bedelsiz dağıtacağız. Bizimle yürümeye söz veriyor musunuz? Evi olmayan muhtaç ailelerimize sosyal konut sağlayacağız veya 250 lira kira yardımı yapacağız. 200 kilowatt saat elektrik tüketen ve ödeme gücü olmayan vatandaşlarımıza %75 indirim yapacağız. Hayırlı olmasını diliyorum. Engelli kardeşim, 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nı buruk geçiriyorsun. Ve şunu bilesin ki seni asla unutmadım. 18 yaşını doldurmuş ve başkasının yardımı olmaksızın hayatını devam ettiremeyen engellilerimize 600 lira, 18 yaş altı engelli aylığını 400 liraya çıkaracağız. Kent içi ulaşım altyapısının sadece araç odaklı olmaktan çıkartarak insan merkezli olmasını temin edeceğiz. Kadrosu olmadan çalışan öğretmenlerimizi kadroya almanın yanında atanamayan öğretmen çilesine son vereceğiz. Her öğrencimize başarılı olmak kaydıyla 10.000 liraya kadar yüksek öğrenim kuponu vereceğiz. Üniversite sınavlarını kaldıracağız. Yuva kuracak gençlerimize 10.000 lira tutarında 2 yıl vadeli faizsiz kredi imkanı sağlayacağız. Devletin asli ve sürekli hizmetlerinde çalıştırılan taşeron işçilere kadro vereceğiz. Kapatılan belde belediyeleri, özel idareleri ve köyleri yeniden kuracağız.
Kamuda sözleşmeli, geçici 4B'li, 4C'li vekil ve benzeri şekilde istihdam edilenlerinin alayını kadrolu yapacağız. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.